Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi hiç hız kaybetmiyorum ve Cumhuriyet Edebiyatı'nda modernizm, postmodernizmle yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Latife Tekin'de kalmıştık arkadaşlar. Gelin devam edelim onunla. Latife Tekin'de lütfen, lütfen, lütfen sevgili arsız ölümü bilin. Eserleri de gerçekten birçok dile çevriliyor. Yani ün kazanıyor. Ben sevgili arsız ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları'nın altını çizdim. Ve en sonda Unutma Bahçesi'nin altını çizdim. Bu eserler bizim için yeterli. Vüsat Orhan Bener. Bazen V.O. Bener diye yazarlar. Bazen Vüsat O. Bener diye yazarlar. Hepsi aynı kişidir arkadaşlar. Kendisi edebiyatımızda daha çok otobiyografik öykülerle biliniyor. Ve gündelik olaylarla bilinç altında birikmiş yaşam parçalarını birleştiriyor arkadaşlar. Şimdi burada ben size belli başlı bir eser söyleyeceğim. Romanda Buzul Çağı'nın virüsünü muhakkak biliyorsunuz. Buzul Çağı'nın virüsü olduktan sonra daha soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Evet, Bilge Karasu. Arkadaşlar, canlar, kendisi postmodernist romanın önemli isimlerinden. Ve kendisi evet farklı konulara yer vermiş. Bireyin sorunlarına ağırlık vermiş, sevgiye, dostluğa, inançsızlığa, korkuya, ölüme yer vermiş. Ve Bilge Karasu ki erkektir, bilginiz olsun, birçok ödül almış ya, Gece isimli kitabıyla 10 yılda bir verilen Pegasus ödülünü kazanmıştır. Ve bu konuda tektir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 10 yılda bir verilen arkadaşlar Pegasus ödülünü Gece isimli eseriyle almıştır. Şimdi eserlerinde hikayede Troya'da ölüm vardığı bilmenizi istiyorum. 1. Kediler Bahçesi'ni bilmenizi istiyorum. 2. Romanda Geceyi ve Kılavuz'u bilmenizi istiyorum. Denemede ne kitapsız ne kedisiz bilmenizi istiyorum.
Pınar Kür, Akışı Olmayan Sular ile ödül alıyor. ÖSYM sordu, yine sorabilir. Bir Deli Ağaç bizim için çok önemli. Çünkü eser aşk ve ölüm temasını arkadaşlar bir tutuyor. Yine devamında bitmeyen aşkı da müstehcenlik gerekçesiyle toplatılıyor. Şimdi o zaman biz neleri bileceğiz? Arkadaşlar akışı olmayan sular, bir deli ağaç, banko bilinecek. Geçelim Adalet Ağaoğlu'na. İlk başta şiir, daha sonra tiyatro ve roman yazıyor arkadaşlar. Bizim için en önemli özelliklerden bir tanesi iç monolog gibi yöntem kullanan Ağaoğlu ilk romanıyla ün kazanmış ve Ölmeye Yatmak muhakkak bilinmesi gereken bir eser. Yine Bir Düğün Gecesi muhakkak bilinecek arkadaşlar ve kendisi toplumun çalkantılı dönemlerini ve bu dönemlerin de insanlar üzerindeki etkisini irdelemiştir. Dar Zamanlar üçlemesi meşhurdur. Dar zamanların içinde ölmeye yatmak, bak bunu kolay kolay kimse söylemez size. Bir Düğün Gecesi ve Hayır'ı bileceğiz arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Şimdi o zaman ölmeye yatmak altını çiziyoruz. Fikrimin ince gülü altını çiziyoruz. Ruh üşümesi ve arkadaşlar bizim için önemli eser olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu üçlemeyi bileceğiz. Ölmeye yatmak, Fikrimin ince gülü, ruh üşümesi bilinecek arkadaşlar. Öyküde bilmenize gerek yok. Ferit Edgü arkadaşlar bu sanatçımızın en dikkat çekici özelliği hikayelerinde çığlık yani iç ses yöntemini kullanmış ve okurun kafasında birbirini çağrıştıran kimi sorular uyandırmaya çalışmıştır. Şiirde Ahminel Aşk bilinecek arkadaşlar. Hikayede Avara Kasnak bilinecek. Romanda lütfen o yani Hakkari'de bir mevsim diye lütfen bilin arkadaşlar. Firuzan, bakın kolay kolay verilmeyen bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi karakterini genellikle kadınlar veya kız çocukları oluşturuyor. Tam ismi Feruze Çerçi'dir. Ve ilk romanı Parasız Yatılı ile ödül kazanmıştır. Genellikle Almanya'daki göçmen ve gurbetçi işçi sorunları üzerinde durmuştur. Bilginiz olsun. Hocam neleri bilelim? Parasız Yatılı bilinecek. Kuşatma bilinecek arkadaşlar. 47'liler bilinecek. Bunlar bizim için önemli eserler. Nezihe Meriç'le devam ediyorum. Nezihe Meriç arkadaşlar edebiyatımızın evet önemli kadın romancılarından, öykücülerinden birisi. İlk eserini N. Ufuk ismiyle yayımlıyor. Daha çok yine kadın ve çocuk sorunlarına yöneliyor.
Hikayede topal koşma, boz bulanık ve yandırmanın altını çizdim. Romanda boşlukta mavinin altını çizdim arkadaşlar. Bu 2-3 eseri bilsek bizim için kafidir. Başka bir şey bilmenize gerek yok. İnci Aral. Arkadaşlar zaten İnci Aral sorulursa bir kere şu yeni yalan zamanlar muhakkak bilinecek. Çünkü kendisi gerçekten farklı bir şekilde bağlılık ve özgürlük sorunlarına yer vermiş. Ağda zamanı zaten görüldüğü üzere kadınlar üzerine durduğu bariz diyebilirim. Ruhumu öpmeyi unuttum, eskisi kadar çıkmaz. Yani biz yeni yalan zamanlar, ölü erkek kuşların altını çiziyoruz. Başka bir şey bilmiyoruz. Orhan Pamuk potansiyel, çünkü Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk Türk yazardır. Doğu-Batı çatışmasını kültürel ve felsefi boyutlarla incelemiştir. Kendisini ben siyasi olaylardan dolayı sevmiyorum ama yazı dili kuvvetli. Şimdi bakın bir cümlesi var. Bir gün bir kitap okudum ve hayatım değişti. Cümlesiyle başlayan romanı Yeni Hayat'tır 1. Yine devam ediyorum. Cevdet Bey ve oğulları muhakkak bilinecek. Çünkü bu eserde üç kuşağın çatışmasını anlatır. Kahraman da Nişantaşı'nda tüccar Cevdet Bey ve ailesinden torunlarına kadar inilir. Sessiz Ev ve Beyaz Kale'de arkadaşlar ayna metaforunu kullanmış. Benim Adım Kırmızı'da ki Umberto Eco'dan neydi? Parodiydi. Osmanlı ve İran nakkaşlarını, Batı dışındaki dünyanın görme ve resmetme biçimlerini anlatmıştır. İlk ve son siyasi romanım dediği Kar bizim için önemli. Ve aynı zamanda İstanbul'da arkadaşlar yazarın hem hatıralarını aktardığı hem de albümüyle birleşen bir eserdir. O yüzden İstanbul bilinecek ve Nobel Edebiyat Ödülünü alırken yaptığı konuşmanın ismi de Babamın Bavulu'dur ve anı olarak karşımıza çıkar. Daha sonra Kara Kitabı yayımlamış, Masumiyet Müzesi aşk romanı, Öteki Renkler de bilinecek. Yani bu adamın hepsi çıkabilir. Kırmızı Saçlı Kadın da 2016 yılında yayımlamış olduğu romandır arkadaşlar. Bu eserleri bilmenizi istiyorum. Peride Celal arkadaşlar kendisi Akkız'ın hikayesiyle üne kavuşuyor ve burada 3-24 saatin altını çizdim. Bir de Jaguar'ı bilirseniz daha soru kaçırmazsınız. 3 eser bizi kurtarır.
Leyla Erbil. Arkadaşlar önemli bir özelliği var Leyla Erbil'in. Hocam ne? Şu. Nobel'e aday gösterilen ilk kadın yazarımızdır. Ve arkadaşlar kendisi Cüce eseriyle Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiştir. Kahraman da Zelime'dir. Bilginiz olsun. Bu noktalara değinen tek edebiyat öğretmeni olabilirim. Bilginiz olsun. İnşallah çıkar arkadaşlar. Beni takip edenler yapar sadece. Evet. Postmodernist bir yazardır ve kendisi dilin kelime ve cümle yapısını değiştirir. Bakın hikayelerindeki akıl dışı, inandırıcılığı tartışılır kişiler bulunur ve bu kişiler varlıklarını sürdürürler. O yüzden bazen hayal ötesi kavramlara da yer vermiş diyebiliriz. Hocam hangi eseri bilelim? Cüce'yi biliyoruz arkadaşlar. Bu bizim bankomuz. Yine romanda tuhaf bir kadın bilinebilir. Şimdi Tezer Özlü. Arkadaşlar Türk edebiyatının lirik, gamlı, nostaljik prensesi olarak nitelendirilmiştir. Bak tekrar ediyorum. Lirik, gamlı, nostaljik prensesi olarak değerlendirilmiştir. Ve kendisi romanlarında ana karakterleri verirken bir nevi kendi düşünce yapısını anlatır, yani aktarır. Hocam neleri bilelim? Çocukluğun soğuk gecelerini bilin, başka bir şey bilmeyin. Buket Uzuner. Buradaki uzun bize bir uzun eseri hatırlatacak. Eserin ismine bak şimdi. İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri. Demek ki Buket Uzuner'in eserinin ismi uzunmuş. Balık izlerinin seslerini de bilmenizi istiyorum. Çünkü diyor ki burada hemen herkesin içinde farklı, aykırı, sıra dışı kişi yatar ve herkes kendini dahi görür diyor arkadaşlar. Kişileri yani eser kahramanları alegoriktir. Birazcık da otobiyografik özellik gösterebilir diyebiliriz. Şimdi hangilerini biliyoruz? Tabii ki de balık izlerinin sesleri, iki yeşil susamuru, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerlerini biliyoruz. Daha soru kaçırmayız arkadaşlar. Nazlı Eray yine fantastik gerçekçi hikayelerle tanınıyor. Tabii ki de postmodernist. Hocam neleri bilelim? Ah bayım ah öyküde bilinsin. Romanda Pasifik Günleri, Orfe bilinsin arkadaşlar. Ve Sis Kelebeklerinin altını çizdim. Ayşe Kulin muhakkak görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şimdi kendisi daha çok biyografik eserleriyle ve romanlarıyla tanınmıştır arkadaşlar. Bizim için burada eserlerinin senaryolaştırıldığı gerçekten önemli.
Çünkü öykülerden oluşan ilk kitabı Güneşe Dön Yüzünü ne yapıyor arkadaşlar? Gülüzar, yani bu eserin içindeki Gülizar isimli öyküyü Kırık Bebek ismiyle senaryolaştırılıyor, filme aktarılıyor ve bu filmde Kültür Bakanlığı ödülünü kazanıyor. Hocam neyi bilelim? Güneşe Dön Yüzünü bankonuz. Hikayede arkadaşlar Gece Sesleri ve Sevdalinka Cemal Süreyya'nın Üvercinkasına atıftır arkadaşlar. Yine bir tatlı huzurun altını çizdim. Ayla Kutlu ile devam edelim. Ayla Kutlu da arkadaşlar yine yapıtlarında öznel psikolojik olayları anlatmış ve Türk toplumundaki tarihsel ve toplumsal gelişmeleri bizlere vermiştir diyebiliriz. Sen de Gitme Triandafilis bizim için önemli. Yine bu eseri bileceğiz zaten. Bir de hikayede Mekruh Kadınlar Mezarlığını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Hasan Ali Toptaş farklı bir adam. Neden? Eserlerinde bilinç akışı tekniğini kullanıyor. Yine <laughs> eserlerinde gerçekten olay örgüsü yok. Sen kurmak için uğraşıyorsun ve yine anlatımda denge ve simetriye yer verir. Hocam neyi bilelim? Gölgesizler, Bin Hüzünlü Hazı bileceksiniz arkadaşlar. Daha soru kaçırmazsınız. İhsan Oktay Anar hem felsefeci hem edebiyatçı. Zaten postmodernistler anlaşılmıyordu. Bir de felsefecinin postmodernist edebiyat yaptığını düşünün, hiç anlaşılmayacak. Evet, üst kurmaca tekniğinden bolca yararlanmış ve felsefi roman çığırını açmıştır diyebiliriz. Puslu Kıtalar Atlası bilinecek, Suskunlar bilinecek, Kitabül Hiyel bilinecek arkadaşlar. Elif Şafak, ben sözde Ermeni soykırımı konusunda Elif Şafak'tan nefret ediyorum. Çünkü Ermenilerden özür dilemişti arkadaşlar. Siyasi kimliği var. O yüzden çok sevmiyorum. Evet, ilk öykü kitabı Kem Gözlerle Anadolu'dur. Ve özellikle şimdi Pinhan zaten önemli de aşk romanı ile tanınıyor. Çünkü aşk romanı arkadaşlar Türk edebiyat tarihinin en kısa sürede en çok satan eseri olmuştur. Romanlarında Bit Palas bilinecek, Pinhan bilinecek arkadaşlar, Firar Perest bilinecek ve lütfen aşkı bilin. Aşk Mevlana ve Şems-i Tebrizi'yi anlatıyor.
Ahmet Ümit hala yaşamakta olan ve Twitter'ı aktif olarak kullanan bir sanatçımız. Kendisi polisiye roman yazarlarından birisidir. İstanbul Hatırası, Sultanı Öldürmek Önemlidir. Ve arkadaşlar kendisi birçok romanında, şurada B'yi yazmayı unutmuşum, Başkomiser Nevzat karakterini kullanır. Yani bir nevi aynı Peyami Safa gibi aksiyoner, hani Cingöz Recai vardı ya, o da Başkomiser Nevzat üzerinden bu olayı seçmiştir. Şimdi Bir Ses Böler Geceyi bilinecek. Sis ve Gece bilinecek. Patasana, Şeytan Ayrıntıda Gizlidir. Beyoğlu Rapsodisi sorularda çıkar. Babı Esrar, Sultanı Öldürmek, İstanbul Hatırası ve lütfen Başkomiser Nevzat'ı bilin. Arkadaşlar postmodernist edebiyattan daha soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Şimdi burada kampı noktalandırıp bir sonraki kampımızda 1940 sonrası, daha doğrusu şiiriyle devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.